Gözümde tüter o eski günler.
Biterse bitsin. Sana ne?
Sana da bir şey demiyor la.
Sonra bana mane etme. Bir de ben bugün söğütleri suyacağım.
Babanın zekatına say ne var yani?
Al.
Sıvışta git şuradan. Sağ olasın.
Babayın kesinde sulu tarlasını mı artırıyorsun oğlum?
Babanyası, Abbas'ı, Hacısı vardı. Sinemacı Halil cilası vardı. Damlardan sıyırgıyla kürünen kardı. Gözümde tüter o eski günler. Lisede herkes korkardık Arif Doğru'dan. Dostluklar sağlamdı taştan kayadan. Çoğumuzun haberi bile yoktu paradan. Gözümde tüter o eski günler. Şıh dayı şekerine pul çekerdi. Kazanınca bu hatın oğlum derdi. Çocukların oyuncağı ince bir tekerdi. Gözümde tüter o eski günler. Memleket sevdalısıydı Efendi Öztaş. Kasabın oğlu tüken içinde kurardı bağdaş. Biz bizi bileli Halk Partiliydi kör kardeş. Gözümde tüter o eski günler. Kabadayı gramları ipe bağlardı. Kör Mustafa'nın cümbüşü yürek dağlardı. Kirveler, sadıçlar düğün sağlardı. Gözümde tüter o eski günler. Pazar yerinin gülleriydi Ali Kılıç, Meslik Osman. Güneşin doğuşuna her gün şahitti kırmızı olan. Anteplioğlu Haceli dayıydı dertlere derman. Gözümde tüter o eski gün. Nedim'in kahvesinde güvenirdik kozumuza. Çok şakalar da gitmezdi zorumuza. Bakas dayı düz çekerdi çoğumuza. Gözümde tüter o eski günler. Ciplerin önünde isim yazan Evlet ver her şeye çabuk kızardı. Dellallar ayak üstünde altın bozardı. Gözümde tüter o eski günler. Yaramaz insan sayısı 3 ila 5'ti. Menteciler bile adam gibi ayyaştı, keşti. Hasan Emre çoğumuzun yarasını deşti. Gözümde tüter o eski günler. Sevgili hemşerilerim, Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Erdemoğlu ailesi, Gaziantep Besniler Derneği Başkanı'na herkesin adına hoş geldiniz diyorum. Herkese de teşekkür ediyorum.
Bugün niyetimiz sizleri hiç kimsenin kapsama alanında olmadığı, bonusların yerine babaların, ustalarının selamının geçtiği, az yemek yiyen çocukların psikologlara götürülmediği, hiç kimsenin de psikolojisinin bozulmadığı o eski günlere götürmek niyetindeyiz. Ümit ediyorum ki hepiniz kendinizden olmasa mutlaka tanıdık, özlediğiniz birkaç kişiden birçok kareyi bu oyunumuzda bulacaksınız. Tamamen amatör bir çalışmanın, gönüllülüğe dayalı bir çalışmanın ürünü olan bu oyundaki oluşabilecek aksilikler ve aksaklıklar için oyuncularım ve şahsım adına hepinizden peşinen özür diliyorum. Bu oyunu 8 ay önce çalışmaya başladık. 4 kez Besni'de sahne aldık. Geçen pazar bu saatlerde yine tıklım tıklım bir dolu salonda Uşak'ta oynadık. Çok güzel izlenimlerle Besni'ye döndük. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu uzun süreç içerisinde gerçekten bize bu oyuna emek verenleri de huzurlarınızda teşekkürle yad etmeden geçemeyeceğim. Bunların başında bugün burada olmamıza vesile olan, bizleri buraya konuk eden, Besni kültürünü sizlerle buluşturmaya, daha da ilerisi bunu DVD haline getirmeyle bize çok büyük jest yapan Besni'nin medarı iftiharı Sayın Erdemoğlu ailesine, Ali Erdemoğlu'nun şahsında teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Yine kurulduğumuz bugünden ilk günden itibaren bizi bünyesinde barındıran Besni Belediye Başkanı Sayın Fahri Serter ve yardımcısı Mehmet Kuyucan şahsında tüm Besni Belediye personeline, Besni Kaymakamlığı, Besni Milli Eğitim Müdürlüğü ve özellikle Besni Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne de teşekkür etmeyi borç biliyorum. Ayrıca benimle bu yola çıkan Besni'de çocukluk yıllarından beri tiyatro arkadaşım, tiyatro gönüllüsü Sayın Ali Çubuk öğretmen arkadaşıma, yine oyunda başrol oyuncum ve yönetmen yardımcılığımı yürüten, bundan sonraki yol arkadaşlığımda can dostum olan Zeynel Abidin Eman'a ve Besni Belediyesi'nin yakışıklı teknisyeni, teknik yardımcım, sağ kolum Yusuf Yüksel'e de hepinizin huzurlarında teşekkür ediyorum. Ayrıca oyunumuzun müziklerini bizler için özel olarak yapan Besni Müziği'nin, Besni'nin müzik kültür bekçileri çalışkan kardeşlere Ve benimle birlikte bugüne kadar çalışan bu gencecik arkadaşlarım gerçekten bir aile terbiyesi, bir okul disiplini içerisinde bu oyunu bugüne getirdiler. Onların da huzurlarınızda ailelerine, öğretmen arkadaşlarına ve öğrenci arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Son olarak tiyatronun sessizlik kalitesiyle izlenebildiğini, sessizliğin tiyatronun kalitesini bir o kadar arttırıldığını son kez hatırlatıyorum. Cep telefonlarınızı kapatmanızı, çocuklarımıza gücümüzün yettiğince sahip olmanızı rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler diler, saygılarımı sunuyorum.
10 saat 2'de yalnız avratlara şehir sinemasında Ayhan Işık, Belgin Doruk, Sadri Alışık.
Daha nerede aldın hele la?
Küllükten aldım bardağın kuruşa.
O gün anam beni gaz ocağına salmaya çarşıya saldıydı. Bir tek küllükte buldum ha.
La sakız niye çiğniyorsun oğlum? Bıyığın er gibi tertem ha.
Bitirse bitsin. Sana ne?
Sana da bir şey demiyor la.
Vallahi.
Cumartesi okuldan sonra Bedirsi'ye Ziberbede'nin havuzuna gidek mi la?
Vallahi bana fark etmez.
Ben anam günden ziyarete gideceğim.
10 saat 2'de yalnız avratları şehir sinemasında Ayhan Işık, Belgin Doruk, Kadri Alışık,
Ayhan Işık'ın sevim valla. Anamla giderim oğlum bu filme.
La Ayhan Işık kim artist var mı la?
Niye la? Yılmaz Güney ne olmuş?
O da ya ama Ayhan Işık'a kavuşamaz.
La o gün anam beni hamama götürdüydü. Yanımda almadılar la içeri.
Niye la?
Ne bileyim la, orada bir avrat belli başlı babasını da getireyim dedi.
Bey oğlum Ciro bacıdır o. Bizim komşumuz. Ben gitsem beni içeri sepet hiçbir şey demez bana valla.
Bayram emmi, cumartesi talebeleri oynayacağım ola bu film.
Oho ne bileyim oğlum, benim öyle şeylere aklım yeter mi ya?
Oynasa la keşke.
Oynar oğlum oynar. Giden hafta da Fikret Hakan'ın filmi evvel avratlara sonra talebeler oynamadı mı?
La oğlum bu acılı film ne? Avratlarına ne yapıyor la baksana.
Sizinki de laf değil. Avratlara dövüş filmi oynayacak halları yok ya.
O gün anamla Cemile bibim beraber beni sinemaya götürdülerdi. Avratların alayının ağlamadan gözleri şiştiydi la.
Ben gene anamın izarının altına saklanır giderim. Bana ne?
Ben de ablamla giderim bana ne?
O sahilde yalnız avratlara şehir sinemasında Ayhan Işık, Belgin Doruk, Sabri Alışık.
Hadi hacı pipi oynayak la.
Oynaya kalkın.
La ne pipi oynaması ya, gelin öküzle oynayak.
La vallahi ben öküz oynamam, sonra anam bana huylanıyor.
İstanbul çağrısı ne olacak?
Oo, Tılamır. Neredesin lan yapalım sen? Hiç görünmüyorsun la kaç gündür.
Ben okulu terk ettim tamam.
Niye la?
Lan ne bileyim matematiği ne diyorsam kafam almıyor. Her gün köte giyiyor ya o sandım da.
Öğretmeniniz kim ki sizin?
İzzet Canbay'dı.
Abo, onun sınıfında okunur mu la? İyi etmişsin valla. O gün beden dersinde öldüreceğiydi la beni.
Sen ye işte Şevket Mutlu'ya dua et. O orada olmayaydı. Seni kimse alamazdı elinden.
La ha şurada mamın karşısında oturuyor İzzet Canbay. Korkumdan birbirime gidemeyim lan.
Anıla.
Şimdi ne işin yavrular?
Vallahi babam ustaya koydu.
İyi etmişsin valla. Vatken var, kârını bellersin.
Neyse ben gidiyorum abi. Yemek soğur da bu sefer ustamdan da kötek yemek. Hadi eyvallah.
Bunlar ne diyeceksin lan?
Öğretmenime topladım kır çiçeği.
Oğlum ne kır çiçeği? Bu bizim elimize osuruk çiçeği tamam. Hadi ver la. Geceye kalıyor.
Çok.
Pip oynayak öyleyse.
Bana fark etmez. Ne diyorsanız oynarım ben.
İyi ki ben yatayım abi öyleyse.
Bak!
Hadi şerikinin arama saklanma yok ha.
Nereye saklanırsan saklanırım oğlum. Sana ne?
Yürü git la. Benim kadar onun olsa götün Kayseri'ye kapı olurdu.
İyi hadi la. Şimdi babam gelir valla. Oynuyorsanız oynayın, yoksa ben gidiyorum.
Sahi abi öyleyse.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
10 saat 2'de. Yalan 49, 7, sağ, sol, saklan diyen bir.
Yalan Şehir sinemasında Ayhan Işık
Ulan ne ettin, ne ettin? Olmaz olmayan şeyle yavrum. Öyle oldu tamam. Gelip yemeğini yesene. Okula gece kalırsın tamam. Akşam babana dersem öldürür seni, gözün kör olsun ki.
Kabulüm kır, kabulüm kır. Hiç kabul etmem ya, bana ne? Sinemaya gideceğim değil mi? Onun için böyle acele ediyorum. Ben de seni babama demezsem sen dur.
Olmaz olmuyor ha?
Hele ben oynamıyorum yeter. Okula gece kalırız da.
Daha ne ettin lan okula? Ayağımın altında yumurta, herkes evine pırta.
Ayağımın altında bekmez, kimse evine gitmez.
Kara kara dert. Kuzulu kurt. Ele mi ola?
Ne var kız?
Evde et sayfı yok ha. Bir sayfı sal. Et de tükendi, haberin olsun. Sonra bana mana etme. Bir de ben bugün suyukları suyacağım. Ne var acı ahırın damını açtır da sırıkların kötülerini de açtır ki. Sonra bana iki iş olmuyor kadın al.
Öf! Ne çok söylüyorsun herif. Gene lafa sıkılıyorsun ha. Hele çok söyleme. Öğleye tükene yemek yemek de salma ha. Çağlar Usta bu teneke yemiştirek diyorlardı.
E işte biz dişimizin kanını sonra siz de her gün kebap keşke zengin çarşıda. Ben de bir soluk sen soy yerlerine gidin bari. Ayıp oldu zaten. Oncasına happa benim hiçbir şeyimden geri kalmaz. Akşama da bu kaşerli aşla yaptı cacı edeceğim. Oğlun da yiyin severdi. Geliyorsa ne var o da gelsin. Baksana oğlan neye dönmüş. Hele ben bacımın kızını alaydım da o böyleydi. Töbe töbe ben nerelere korçalardım ola. Habbelerde kubbelerde okuturdu. Allah'a kurban olup köpoku yemedim.
İyi, iyi. Ne çok konuşur musun? Sesin yer altından gele şeyle. Sabahleyin yap et de ya Razzak ya. Bırak da işimize gücümüze gidelim.
E işte kayıtımdan kurtulursun bari. Şeyle o babam ola dingil dingil oynuyor. Yatmıyor desem gene yatsın.
Hadi.
Hadi yavrum hadi kalkın artık kalkın. Şora buz gibi oldu tamam. Vah yavrum vah. Sen de avrat olacaksın diye vah saracağım ha. Kalksana ola. O herif caz o ihtiyar halıyla giden neler oldu tamam. Şimdi huylanır sana gözüm kör olsun ki. Gülüsü. Kele akşamki kalabalık neydi hele hele?
Ne bileyim bacım, olmaz olan şeyle bizim kızı istiyorlar.
Be kime kele?
Vallahi ne bileyim. Boyacı Hacı Ahmet dayının oğluymuş. Oğlan çulfaymış.
İp ıslah yer kız. Hiç durma ver gitsin. Hani bir güne vermeyeceksin. Vakti kemer kaderin üstüne gitsin. Sütü sümüğü pek. Hacı Ahmet dedeme masıra sarar. Kardeşim olsun oncasına bu Fatih'e kadar hiçbir şeyini görmedim.
Ben de verek diyorum ama büyük kaynımın hiç göğünü olmuyor.
Be kendine karışmış anam.
Vallahi bu oğlunun bebesini vaktinde kendine istemişler. Kendine vermedilerden öyle hüküm olmaz diyor. Oncasına herif seslenmiyor yoksa.
Anam senden kız mı yetirdi? Mahluğun işine hiç akıl yetmiyor.
Aman bacı, akşam eğer bir daha bu lafı açarsan ağzının ortasına atladınca bilmem ne ederim dedi.
Bir lapla bulasın ha. Kudurmuş öyleyse. Kuduran da etini yapışan ha diye.
Çona çona çondura, Hacı Ahmet'i kondura, ver Allah'ım ver, yağmurundan sel. Çon altında küfte var, ondan bize hafta var. Ver Allah'ım ver, yağmurundan sel.
Cana.
Çona çona çondura, Hacı Ahmet'i kondura, ver Allah'ım ver, yağmurundan sel.
Hacı
Gülüsün bacı tenem ister, acı da soğan ver ne var eline.
Verim ya açam.
Açakma teyze, senin çona şeyin tatlı oluyor valla. Acı biz getirek de sen pişir.
Pişirim ya oğlum, sevaplı satan. Siz dolaşın, en sonu buraya gelin.
Kurban olduğum şu sabıların yüzüne. Baha da bir rahmet sala bele ki.
Ahıdı da arayacak yerden alına.
Çona çona çondura, Hacı Ahmet'i kondura. Ver Allah'ım ver, yağmuruna ser. Teşne altında küpe var, ondan bize hafta var. Ver Allah'ım ver, yağmuruna ser.
Hadi kız içeri tandalasıca seni. Aceline bir şey al da iki suyum işte. Sebah bir isteyen olsa ortada hiçbir şey yok başlardan yere. Hem ben gezmeye gideceğim. Seni de dezengile bırakırım. Gelince de alırım.
Ana ben de dedemgile gidim kız. Bir de gelin ablamla oturup bari.
Gelin ablasız kalmayan şeyle evde mi duruyordur ki? 3 gündür anası gidemiş. Ne diyecek artık? Ayrıldı, muradına erdi. Kendinden olan da kendine beyliğe de şeyle. Oğlana bize hasret ettik hele.
En iyisi ben de evde otururum.
Bir gözle patlama çökmüyor senin. Kız elle kız evde yalnız başına nasıl oturuşa?
23 sene oldu bu kapıya geleli. Tadıyla bir yemek yapıp da orgumuza koyamadım.